Öncelikle Kahramanmaraş merkezli 10 ilimizde meydana gelen deprem afeti nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, yaralı vatandaşlarımıza şifalar diliyoruz. Bizler Sinop Valiliği olarak deprem anından itibaren valiliğimiz öncülüğünde bir afet kriz merkezi oluşturduk ve bölgeye insani yardımlar, ayni yardımlar, nakdi yardımlar ve araç ve ekipman ve personel gönderilmesi konusunda koordine olmaya çalıştık. Sayın Valimizin öncülüğünde de kriz merkezi oluşturarak bölgeye şu ana kadar toplam 172 personel, 44 araç ve 69 ekipman yola çıktı. Halihazırda ise 183 personel, 34 araç ve 2971 ekipmanımızı da hazır tutuyoruz. Bölgeye bunların sevki için çalışmalar yürütüyoruz. Sinop'ta tüm ilçelerimizle birlikte bölgeye ayni ve nakdi yardımların ulaştırılması konusunda da valiliğimiz öncülüğünde koordinasyonu sağlıyoruz. İnşallah milletçe bu afeti de hep beraber atlatacağız. Sinop'taki vatandaşlarımızdan istirhamımız şudur. Burada valiliğimiz öncülüğünde, AFAD öncülüğünde başlatılan ayni ve nakdi yardım kampanyalarına desteklerini bekliyoruz. Yarın da inşallah 10.30'da yine bu kapalı spor salonunda kan bağış kampanyamız yapılacaktır. Tüm halkımızı bu kampanyaya destek olmaları konusunda davet ediyoruz. İnşallah milletçe en kısa zamanda bu afetin yaralarını sararız. Milletimizin başı sağ olsun.
Buradaki çalışmaya gönüllü olarak eşimle beraber katıldım. Aynı zamanda bu paylaşımı Instagram, Facebook gibi sosyal medyada paylaşarak arkadaşlarımızı da çağırdık. Burada herkes gönüllü bir şekilde hizmet ediyor. Gelen ürünleri ayrıştırıyoruz. Burada devlet kurumu çalışanlarına elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Halkımızı karşılıyoruz. Bu şekilde diğer arkadaşlarımızla beraber inşallah gücümüzün yettiğince görevdeyiz.
İkinci el bir şey kabul etmiyorlar. Hani pantolon, kazak veya mont gibi ama çocuk bezi, çocuk maması, ıslak mendil, özellikle battaniye, atkı, bere, çorap, itriyat, gıda malzemesi. Gönüllü olarak biz işte burada yardım ediyoruz. Hani getiren olursa buradayız biz. Instagram, Facebook paylaşsınlar yani bunları görecekler ister istemez. Bizim milletimiz oldukça zaten yıkılmayız. Biz bekliyoruz işte buradayız. Yani ellerinden gelen olursa hani ikinci el olmamak şartıyla battaniyeleri falan bir atkı bere ikinci el kabul ediyorlar ama normal giyim olarak kabul etmiyorlar. İkinci el. Uyuz vakasından dolayı kabul edilmiyor ikinci el.
Burada yardıma ihtiyacı olan bir sürü arkadaşımız var. Evet, doğru. Ama hani buraya kullanılmış malzemeleri, ikinci el eşyaları getirmezsek çok iyi olur. Çünkü içinden çok kötüleri çıkıyor. Burada sıkıntı yaşıyoruz. Yani orada hani ihtiyacı muhtaç diye de bu şeyi yapmayalım. Böyle ne bileyim erzak olur, çocuk bezi olur, ondan sonra ne bileyim mama olur. Bu tür ihtiyaçları gelirse daha iyi olur tabii.